Merhaba arkadaşlar, War Thunder oyunuyla karşınızdayız. Bu kanalımızın ilk videosu. Bu videoda War Thunder oyununu azıcık da olsun tanıtacağız ve bir el oyun atacağız. Hemen ülkelerden başlayalım. Amerika böyle sıralanıyor. Almanya, Rusya, İngiltere, Japonya. Uçaklara gelince uçaklar böyle. Ruslardan göstereyim. Atıyorum silahlar var. Makine tüfek 4 tane var diyor. Onu değiştiremiyorsunuz. Ana 7.62 mm. Burada silahın daha güçlü olmasını sağlıyorsunuz. Daha iyi vurmasını. Füze veya roket takıyorsunuz burada da. Aynı şey zaten füze veya roket. Neyse. Bomba takıyorsunuz onun dışında. Ve bombardıman uçağı var. Böyle. Bombardıman uçağı, bombalar şeyinde şurada altta. Evet. Bu arada yanımda arkadaşım Alihan var.
Merhaba.
Onunla beraber çekiyoruz videoyu. Beraber bir oyuna gireceğiz. Alihan hazır de.
Bir dakika.
Bir dakika şeyi unuttum. Mürettebat geliştirince daha iyi vuruyor falan. Hemen ateş hassasiyeti falan veriyor. Daha iyi vurmanızı sağlıyor. Pilotun da dayanıklılığı. Hani pilot ölüyor. Bunu da daha çabuk ölmemesini sağlıyor. Buna daha çok önem verin bence. Yani ateş tutarlılığı, ateş hassasiyeti ve dayanıklılık. Tabi G toleransı falan, keskin görüş, onlar da lazım şeyler. Hemen savaşa diyoruz. İnşallah bilgisayarımı kasmadığı bir map atar, map'e atar. Yoksa artık ne yapalım? Mozdok, yine Mozdok. Bu iki yerdir söylemedim size. Videoyu kapatıp giriyoruz, kapatıp giriyoruz. Hep Mozdok çıkıyor ve kasıyor diye kapatıyoruz. Ama artık ne yapalım? Oynayacağız burada.
Aynen, ne yapalım, başka çare yok.
Ya öyle fazla kasmıyor. Hafif kasıyor da ben yine rahatsız oluyorum. Secondary weapons işte dediğim gibi bomba veya roket takıyorsunuz. Burada şey var, kayış. Hemen uçağımızı seçiyoruz. Savaş. Savaş uçağı. Ama bir sıfırıncı seviye yani şey falan bedava. Tamiri. Aa, geçen elde şeydi, biraz hava kapalıydı, şimdi güneş çıkmış. Neyse. Hep neyse neyse diyorum. Kusura bakmayın heyecandan. V'ye basınca uçağın içi gözüküyor. Etrafımıza bakıyoruz.
Hava yaklaşımı falan. Çok güzel ya görüntü. Uçağın içi. Tabi Rusça yazdığından anlayamıyorum. Tekrar V'ye basınca böyle oluyor. Sol tıkla tarıyoruz. Sağ tıkla yakınlaştırma var. Kafa kafaya çarpışmalarda lazım oluyor bu. Y tuşuna basınca gördüğünüz gibi solda MG018. Yanında da kalan yani mermi sayısını söylüyor. Onu dolduruyor. Bu normal savaş. Normal savaş yani basit. Tarihi falan var. Hızlı savaş bu. Tarihi falan filan var. Onlarda doldurma yok. Onlarda merminiz bittiği zaman bombanız falan üste inmeniz geri dönün. O biraz daha bana göre benim tarzım değil. P45 Ko. Tarayalım bunu. Soruyor. Soruyor. Bu biraz oyun kastından. Bu uçak da olunca bir de ah bana adam çarpıyor da. Ya beni tarıyor adam ya. Bu tarıyorum da o çember hani doluyor ya, kırmızı oluyor. Onda olunca silah tutukluk yapıyor. Ona şey yapmaya özen gösteriyorum, fazla kırmızı yapmamaya. Yani yukarı çıkalım. Bir iki tane mermi gelmiş ha. Evet, karşıda P36A var. Tarıyorum. Kamikaze. Ama nedense imha ettim son anda ya. Olsun, boşa gitti. Bu savaş uçağıydı. Şimdi bombardıman uçağı oynuyorum. Rusların en ezik bombardıman uçağı diyebilirim. Bombardıman uçakları. Aslında bu taarruz uçağı. Çünkü bombardıman uçakları tarayamıyor böyle. Karakter oluyor. Onlar böyle taarruz uçakları ve bombardıman uçaklarının arkasında böyle karakter oluyor. Bunlar size şey yapar. Arkadaki düşmanlara karşı korur. Tabii şöyle oluyor. V, bunu bayağı V'ye basınca değişik şeyler oluyor. Bir daha V'ye basıyoruz. Taredi görüyoruz. Kendiniz de tarayabiliyorsunuz. Otomatik de tarıyor. Sonra tekrar V'ye basınca bombaları atacağımız şeyi gösteriyor. Tekrar V'ye basınca uçağın içini gösteriyor. Bu çok güzel uçağın içi. Çok beğendim. Tekrar V'ye basınca normal her uçakta olan bunu gösteriyor. Ve uçağın dış kısmı. Evet Alihan, sen ne yapıyorsun?
Hasar ver ama o adam öldürüyor. Tabii o adama dalarken pek fazla konuşmuyor. Konsantrasyonu bozuluyor. Konsantrasyonu. Söyleyemem. Ama olsun, söyledim, büyük başarı. Orta tanklar var. 100 kilogram bomba var. 4 tane. Ben ne olur ne olmaz bir orta tanka 2 tane atıyorum. Üst tuşuyla veya space tuşuyla. Evet. Maalesef. Çok yakın ya. Çok yakın şey yaptım. O yüzden düştüm. 16 saat 18. Bunu oynuyorum. Burada sevdiğim savaş uçaklarından biri. Kapalı olsun ki kokpiti daha iyi olur.
Ben şöyle kal.
Ayhan sesin iyi gelmiyor. Alihan. Evet, galiba internete gitti.
Efendim?
Alihan sesin iyi gelmiyor diyorum.
Efendim?
Sesin iyi gelmiyor.
Tamam.
Şimdi iyi geldi.
Geldi mi?
Güzel. Ulan ne yapıyorsun mikrofona? Yazık ya. O kadar para verip alıyorum. Lütfen. Bunu burada göstermeyin. Evet, A6 M5 var. Bunu tarayalım. Japon uçağı. Japonları hiç sevmem. Ama kamikaze yapmayı severim. Evet, son anda yaktık. Dediğim gibi şu sağ tık çok işe yarıyor. İmha edilen uçak. Diğer bir bu gladyatör büyük ihtimalle İngiliz uçağı. Kaçmazsın benden. Bu benim yeni açtığım bir hesap arkadaşlar. Normalde benim hesabımda bayağı iyi uçaklar var. 4 yok ama 3 var. İleriki videolarda onlarla da oynayacağım. Beni ekleyebilirsiniz. Adım şöyle Nevel. N büyük. Çakıyorum. V büyük, L büyük 0 7. Eklersiniz, beraber video çekeriz, oynarız. Onun dışında tarihi atarız. Öyle. Yalnız arkadaşlar şurada bir ibretlik bir şey var. Onların sahip olması gereken üs bizde, bizim sahip olmamız gereken üs onlarda. Gerçekten anlayamıyorum ya. Bakın burada onlar spamlanıyor. Onların olması lazım. Heh, bakın B'yi aldık. Bu mallar edemedi işgal. Evet, bu uçaktan nefret ediyorum. BF-110C.
Zafer bizimdir. Evet, zafer aldık. Uçağa çakarım. Hadi be, çakamadım. Neyse. <laughs> Olsun. Evet, oyunumuz bitti. Alihan birinci, beni geçmiş. Ben de ikinciyim. Evet. Yeni şey çıkmış. Füzeyi alayım. Füzeyi takacağım. Evet, kapatalım. İbretlik var. 31 yazıyor. Cenabet. Evet diyorum ve successfully bought aldım. Şimdi My Resource. Burada imha edilen uçakları gösteriyor. İmha edilen yer.